Geçip onların birini veya ikisini de geçtikten sonra daha rahat bir şekilde pas atmanı sağlar top sürme. Top sürme daha çok etkili pas yapmak ve rakip savunmanın dengesini bozmak amacıyla yapılmalıdır. Top sürme alçak top sürme ve yüksek top sürme olarak ikiye ayrılır arkadaşlar. Alçak top sürme ve yüksek top sürme olarak ikiye ayrılır. Alçak top sürmede yakın savunma yapan ya da yerleşmiş savunmalara karşı topu daha kontrollü bir şekilde sayıya götürmek amaçlanır. Topu kontrollü bir şekilde yavaş yavaş sayıya götürmek amaçlanır alçak top sürmede. Yüksek top sürme ise yerleşmemiş savunmalara karşı futboldaki kontra atak, basketboldaki fast break, hızlı hücumda kullanılır yüksek top sürme. Yerleşmemiş savunmalara karşı boş alanları değerlendirmek için ve sayıya daha hızlı ulaşmak için tercih edilir. Ne için tercih edilir? Sayı noktasına, pota altına en hızlı şekilde ulaşmak için ne kullanılır? Ne kullanılır? Yaz. Hızlı hücumda, fast break'te en çok ne tercih edilir? Peki buna ben bir şey daha eklesem, Mustafa Hocam yazdı. Hızlı hücumlarda en çok ne tercih edilir? Yüksek top sürme tercih edilir. Ben buna yüksek top sürme şuraya yazayım. Hızlı hücumda en çok yüksek top sürme ve sahayı dikine geçen paslar tercih edilir desem ne dersiniz bana? Sahayı dikine geçen paslar desem size ne dersiniz bana? Evet arkadaşlar, şimdi handbolda ceza sistemi. Handbolda ceza sistemini anlarsak güzel bir konuyu halletmiş oluruz. Handbolda ceza sistemi artırmalı bir sistemdir. 1, 2, 3, 4 şeklinde ilerler. Oyuncu ilk faulü ve uygunsuz hareketinde sarı kart yer. Sarı kartın bir yaptırımı yoktur. Daha sonra yaptığı her doğru olmayan harekette, faul gerektiren harekette 2 dakika zaman cezası yer. Her hareketinde. Üçüncü kez 2 dakika zaman cezası yedikten sonra kırmızı kart ile birlikte oyundan atılır. 2 dakika zaman cezası alan oyuncu cezası bitince oyuna dahil olabilir. Birinci ve ikinci 2 dakika zaman cezasında oyuna dahil olabilir. Üçüncü de olamaz.
Evet arkadaşlar, yeni konumuz perdeleme. Perdeleme nedir? Perdeleme ile alakalı kesin, net, hassas bir kural yok. Yani şöyle yok. Kesin net bir şekilde perdeleme ile alakalı bir kural hakemler uygulamadı şu ana kadar. Sadece bir Avrupa Şampiyonası'nda bir sayı ile alakalı uygulandı. Onda da açık, bariz ve netti. O yüzden uygulandı. Perdeleme nedir? Perdeleme, servis kullanan takım oyuncuları kişisel veya grup perdelemesi yaparak rakiplerinin servisi görmelerini engellemeleridir. Nedir bu? Ben servise gidiyorum. Takım arkadaşlarım filenin önünde toplanıyorlar. Topun gideceği yönü, topun elimden çıkış anını engelleyip rakibin bunları görmesinin önüne geçiyorsa bu bir perdelemedir ve perdeleme yapılmaması gerekir. Perdeleme yapmak voleybol oyun kurallarında yasaktır arkadaşlar. Ne diyor burada? Bakalım şimdi kalemimizi alalım. Servis kullanan takım oyuncuları kişisel veya grup perdelemesi yaparak rakiplerinin servisi görmelerini engellememelidirler. Yani yasak bir davranıştır perdeleme hareketi. Servis kullanan takımın bir ya da bir grup oyuncusu, bir kişi de olabilir, üç kişi de olabilir, beş kişi de olabilir. Servis kullanıldığı sırada kollarını sallar, sıçrar veya yanlamasına hareket ederse ya da oyuncular grup halinde hem servis vuruşunu hem de topun file dikey düzlemine ulaşana kadar, yani file neresi? Şurası. Hani servisi kullanacak oyuncumuz şurada olsun. Buradan servisi kullanıp top buraya gidene kadar, top karşı tarafa geçene kadar ki süreçte topun gidiş yönünü, servisin elden çıkışını, rakibin görmesini engelleyen bir hareket yapıyorsak bu perdelemedir. Gidiş yönünü gizlemek için grup halinde durursa perdeleme yapmış olur. Eğer servis karşılayan takım, kim bunlar? Bak şimdi servisi buradan kullandık. Servis karşılayan takım burası bak. Servis karşılayan takım burası. Eğer servis karşılayan takım servis vuruşunu veya topun file dikey düzlemine ulaşana kadar ki gidiş yönünü görebiliyorsa bu durumda bir perdelemeden söz edilemez. Buradaki oyuncu topu görüyorsa perdeleme yoktur. Buradaki oyuncu, buradaki oyuncu, oyuncular tamamıyla topu görüyorsa perdeleme yoktur. Ama topu görmüyorum diye bir şikayette bulunuyorsa rakipten en az bir veya birden çok oyuncu bununla alakalı bir şikayette bulunuyorsa perdeleme vardır. Aha bak burada perdeleme ile alakalı sizi güzel bir şekilde çizdim. Servisi kullanıyor oyuncumuz. Arada ben perde koydum. Oyuncular perde halinde duruyorlar. Rakibin topu görmesini engelliyorlar. Rakip oyuncular, servis karşılayan oyuncular da böyle gözleri kaymış bakıyorlar. Topu görmeye çalışıyorlar. Anlaşıldı mı perdeleme?